Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün ördeklerimizin son durumunu çekmek için kümese geldim. Bakın yavrular dışarıda, annelerinin peşindeler şu anda. Üstteki beyaz ördeğimizin altı tane yavrusu çıktı. Alttaki ördeğimizin bir tane çıktı. Diğer yumurtalara baktım, beş yumurtası daha var. Ee, içleri dolu. Ama şimdi bilemiyorum nedir ne değildir. Ee, geri bıraktım. Yani ilk yavru çıktıktan sonra aradan yaklaşık dört beş gün geçti rahatlıkla. beş gün geçti. Hala yavrular çıkmadı. Bakın bu ördeğimiz beyazınınki maşallah çıktı. Bir tane var sadece şu an çıkmayan e, yumurta. Bir tane de yumurtadan çıkamadan ölmüş olan vardı. Yavrularımız maşallah canlı, cin gibiler. Şimdi yemlerini her yere yem döktüm, su döktüm. Şey, su koydum pardon. Baba ördek burada kenarda. Cool cool takılıyor böyle, pek pas vermiyor yavrulara. Ee, ondan sonra şurayı açtım şimdi. Şurayı, şu gördüğünüz bölgeyi. Şimdi rahatlıkla e, dışarı çıkıp gezsinler, dolaşsınlar diye mecburen. Evet arkadaşlar, şu an bakalım e, annelerin peşinden girecekler mi içeri? Ona bir bak, anne acıkmış. Çok acıkmış hem de. Yemiyor. Uzun zamandır çünkü kuluçkadalar. Evet, diğer kahverengi annemiz. Şurada ufaktan bir görüntüleyeyim. Bakın zaten ilk çıkan yavru kahverenginin yavrusu belli. Bakın iri. Bu junior iri. Diğerleri de maşallah üç, altı, toplam yedi tane yavrumuz var. Bakalım diğer yumurtalar dolu. Baktım yani resmen dolu ama e, şimdi bilemiyorum nasıl olacak. Çıkar mı? Zannetmiyorum çıkacağını. Bakalım işte, bekledim. Kıyamadım kırmaya. Şimdi canlıdır falan yavrular diye. Bakalım birkaç gün daha dursun artık, yapacak bir şey yok. Bakın ilk çıkan dört beş gün önce çıkan kahverenginin yavrusu bariz belli iri. Bakın diğer yavrularımız. İki anne de birbirinin yavrusuna bir şey yapmıyor. Karışık bir şekilde duruyorlar. Hatta geldiğimde baktım. İki tane üstten yavru aşağıya inmiş kahverenginin yanına. Hiçbir sıkıntı yok. İkisi birbirinin yavrularına annelik yapıyorlar. Şu an durum bu. Bakalım arkadaşlar. Annelerimiz tabii uzun zamandır kuluçkada zayıflamışlar. Bayağı bir çaptan düşmüşler. Yani beyaz annem yemek yiyor. Evet arkadaşlar, durum böyle. Evet, şu anda bakalım şimdi kümeslerine doğru bakalım. Birazcık şey yapalım. Kovalayalım. Bakalım hangisi hangi kümese kolluğa girecek. Bakalım yavrularımız aşağısı kolay olduğu için aşağı doğru gitme eğilimindeler. Bakacağız duruma göre. Bir saniye. Evet bakalım şöyle bir yuvalarına doğru haylayalım. Hadi bakalım, hadi yuvaya hadi. Yavrular hepsi bir araya indi. Anneleri indikten sonra
Ama beyaz çok zayıflamış.
Anneleri indikten sonra indiler. <laughs> Daha da yukarı çıkmakta sıkıntı çekiyorlar. İnşallah e, yolu bulup çıkarlar yani, bakalım. Annemiz burada. Hadi bakalım hadi. Hadi yavrular. Bakın şu bir tanesi ilk çıkan. E, iri onlardan hemen hemen iki kat. Çabuk büyüyor bunlar. Hadi yavrular gidin bakalım. Bakın şu kahverengi anne gerçekten yapma. Kahverengi anne bayağı agresif yani. Saldırma eğiliminde bulunuyor devamlı. Beyazda o sıkıntı yok. Kahverengi anne bayağı e, çok sağlam anaç yani. Aşağıda yumurtaları ellerken falan geldi, saldırmaya çalıştı. Beyazda o, o durum yok pek. Bunların hepsi beyazın yavruları. Şu iri sade. İlk gün çıkan kahverengimizin yavrusu. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ya da biz gittikten sonra kendileri girerler bir şekilde diye düşünüyorum. Şöyle bir... Hadi bakalım, hadi kümese. Hadi hadi. Hadi bakalım. Bir ufak bir fırça gibi bir şey getirir misin? Nerede o? Ha, şunu ver bakayım. Heh, bakın bakın arka arkaya çıkıyorlar maşallah. Şimdi tabii yarısı yukarı yarısı aşağı karıştı. Rotayı karıştırdılar. Evet arkadaşlar, rotayı karıştırdılar. Üçü yukarıda, diğerleri dördü aşağıda kaldı. Bakın anne tabii girmiyor şu anda onlar e, şey yapmadan, gelmeden. Yavruların yeri karışmış durumda. Bakın yavrularını almadan da girmiyor annemiz. Çağırıyor yavrularını. Hadi kızım al bakalım yavrularını. Yavrularını çağırıyor şu anda. E, sorun değil. Alttaki de bakıyor, üstteki de bakıyor yavrular. Bak alttaki de iki hepsi girdi alttakinin peşinden. Hiç fark etmiyor. Bakın çok canlılar. Bak nasıl zıplayıp giriyorlar maşallah. Üç annesinin yanına girdi. Diğer dördü aşağıda. Yavruları bir nevi bölüştüler yani. Şimdi ama tabii anne biliyor. Bakın şu anda hala aşağıda aklı. Bakın erkek ördeğimiz dışarı doğru şöyle yöneldi. Artık burayı açtık şimdi geçici olarak. Nüfus kalabalıklaştığı için rahat rahat gezsinler diye. Orayı açtım mecburen. Arkadaşlar hiç sorun değil bu şekilde. İki anne de bakar yavrulara. Ama anne şu anı biliyor eksikliği yani. O yüzden ötüyor, aklı dışarıda kaldı. Üstteki yumurta da çıksaydı hepsini bir aşağıya indireceğim. O zaman daha iyi olur.
Üstteki bir tane yumurta var. Bakalım bugün yarın çıkacak. İçi dolu baktım. O yumurta da çıkarsa inşallah e, bu sefer hepsini aşağı indiririz. İki anne bakar yavruların hepsine. Bakalım bakalım. Evet arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar. Herkese iyi günler.